Şimdi bu Mustafa Yiğit Zeren denen adamı buldular. Daha genç bir çocuk. Bunlar işte küçük petrol işleri falan yapıyorlar. Bir anda dev oldular. Küçük bir şirketken nasıl bir anda holdinge dönüştü, böylesine devasa bir hale geldi? Mutlaka bir yerden para enjekte ediliyordu. Sonra biz bu Putin'in İstanbul'da ağır silahlarla Zeren Holding'e yaptığı baskından sonra bu konuyu araştırmaya başladım. Olay şu. Hindistan'a Rusya petrol satmak istiyor. Ambargo nedeniyle zorlanıyor. Bu petrolün özellikle parasının Rusya'ya transfer edilmesiyle ilgili sıkıntılar var. Çünkü bankacılık sisteminde Amerika Birleşik Devletleri Rusya'nın bütün şartelini indirmiş. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Zeren Holding tutuyor, Rusya'daki Rosneft diye bir banka var. Zeren Holding o bankadan kredi kullanıyor gibi. Bu sonra bu para Dubai üzerinden çevriliyor. Hindistan bu petrolün parasını Dubai'ye yatırıyor. Dubai'de Zeren Holding bu kredi ilişkilerinden dolayı bu parayı alıyor, Türkiye'ye getiriyor. Sonra bu Rosneft'in parasını, kredisini ödüyormuş gibi yapıyor. Dolayısıyla büyük bir para akışı çerçevesi oluşturuluyor orada. İşte bu paralar böyle bu petrolle ilgili milyarlarca dolar paralar Dubai, İstanbul'daki Zeren Holding, Rusya'daki Rosneft Bankası üzerinden çevrilirken ve petrol ambargosu delinirken, likidite ambargosu delinirken bu Zeren Holding'in zeki tosuncuğu Mustafa Yiğit Zeren Putin'in küçük küçük kesmelerle toplamda altı yüz milyon dolar parasını iç ediyor. Ve Putin yönetimi de Rusya'da bunu fark ediyor ve sonra Zeren Holding'in İstanbul'daki binasını ağır silahlı adamlarla bastırdılar. Bakın, Türkiye'nin egemenlik alanında Putin ağır silahlı adamlarla bir holdingin merkezini bastı. Mustafa Yiğit Zeren'in babasına bu olayla ilgili evrakları imzalattı. Sonra da Türkiye'de de dava açtı. Fakat geçtiğimiz günlerde enteresan bir şey oldu. Mustafa Yiğit Zeren dediğimiz tosuncuk bu. Bu da geçtiğimiz günlerde Hırvatistan medyasında çıkan bir haber. Hırvatistan medyasında çıkan haberde diyor ki Mustafa Yiğit Zeren diyor Hırvatistan'da Rusya'nın kırmızı bülteni nedeniyle, Interpol araması nedeniyle Hırvatistan'da özel jetiyle indiği anda gözaltına alındı pasaport kontrolünde. Fakat sonra bu kişi bir anda serbest bırakılıyor Hırvatistan'da. Çünkü Tayyip Erdoğan yönetimi Mustafa Yiğit Zeren'i kurtarabilmek için bir takasın içerisine giriyor. Yiğit Zeren özel jetiyle iniyor Hırvatistan'a, pasaport kontrolünde sistem uyarıyor, hakkınızda kırmızı bülten, Interpol araması var. Yiğit Zeren tutuklanıp cezaevine konuyor. Ondan sonra Türkiye'de alarm zilleri çalıyor. Çünkü Rusya ile bu ambargoyu delme işlerini organize eden Tayyip Erdoğan yönetimi. Mustafa Yiğit Zeren'i Rıza Zarrab gibi bu işte kullanan Erdoğan yönetimi. Dolayısıyla da Mustafa Yiğit Zeren kilit bir tanık. Rusya'ya nasıl verilecek? Verilemez. Hemen Türkiye devreye giriyor. Bakın, Hırvat medyasından öğreniyoruz bu kısmı. Türkiye devreye giriyor ve Hırvatistan'a bildirim yapıyor. Diyor ki Mustafa Yiğit Zeren önemli bir iş adamı. Şu an Türkiye'de Enerji Bakanlığı'yla milyarlarca dolarlık anlaşmalar imzalamak üzere, derhal bunu serbest bırakın diyor. Hırvatistan tabii serbest bırakmıyor. Hakkında kırmızı bülten var. Hem de Rusya gibi bir ülkenin kırmızı bülteni var. Hırvatistan serbest bırakmıyor. Hemen Türkiye bir takas önerisiyle gidiyor. O takas önerisi ne arkadaşlar? Marko Bekavac, eski bir Hırvat yüzbaşı. Marko Bekavac'ın Kolombiya'dan kaldırdığı gemi Türkiye'de Ereğli Limanı'na geliyor. Geminin içerisinde yüz otuz yedi kilo kokain bulunuyor. Ve bu kokainle ilgili bütün geminin tayfası şu bu filan bilmiyor. Bunu kaptan organize etmiş ve kaptan Marko Türkiye'de gözaltına alınıyor, tutuklanıyor ve otuz yıl cezayla yargılanmaya başlıyor iki bin yirmi dörtte.
Hırvatistan'a diyorlar ki, Tayyip Erdoğan diyor ki Hırvatistan'a, siz bizim Mustafa Yiğit Zeren'imizi verin, biz de sizin kaptan, yüzbaşı Kaptan Marko'yu size teslim edelim diyor. Hırvatistan da bunu, bu takas teklifini kabul ediyor. Kendi vatandaşı otuz yıl ceza yatacak Türkiye'de. Bu takas teklifini kabul ediyor ve Kaptan Marko Hırvatistan'a gönderiliyor ve Mustafa Yiğit Zeren'i kurtarıyor. Şimdi güzel. Tayyip Erdoğan yönetimi bir kirli iş çevirdi. Bu kirli işten yakalandı. Sonuçta Mustafa Yiğit Zeren Rusya'ya teslim edilse orada sorgulanacak filan Rıza Zarrab gibi devasa bir pislik ortaya çıkacak. Tayyip Erdoğan Rıza Zarrab'ı Amerika'ya kaptırdı. Mustafa Yiğit Zeren'i Rusya'ya kaptırmadı. Demek ki bu takas işleri yapılabiliyormuş. Demek ki bir adam bu ülke için ya da Tayyip Erdoğan için önemli olunca her türlü takası yapıyor. Türkiye yüz otuz yedi kilo kokain sokup Türkiye'nin gençliğini zehirleyen bir adam, otuz yılla yargılanan bir adam bile serbest bırakılabiliyormuş demek ki. Hatta adam öyle bir serbest bırakılma hikayesi anlatıyor ki Hırvat medyasına. Diyor ki cezaevindeydim diyor. İki kişi geldi diyor. Beni cezaevinden çıkarıp bir tane restorana götürdüler. Restoranda oturduk. on beş dakika sonra bana dediler ki serbestsin dediler. Onlar gittiler, ben de yemeğimi yedim, sonra kalktım Hırvatistan'a geldim diyor. Bu kadar da devlet düzeni yok ha. Peki Mustafa Yiğit Zeren için bu takası yapıyorsunuz da Milli İstihbarat Teşkilatı'nın iki daire başkanı iki bin on yediden iki bin yirmi beşe kadar P K K'nın elinde kaldı. Peki bunlar için niye hiçbir takas yapmadınız? Üstelik de P K K'nın yöneticileri biz bu konuda takası açığız dedikleri halde. Onları geçtim. IŞİD iki tane, iki tane, iki Mehmetçiği Suriye'de kaçırmıştı. Onları diri diri yaktı. Bu iki Mehmetçikle ilgili niye takasa girmediniz?